Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, İran kuzeyinde Dohuk kenti Zavita ilçesi ile Reşanke köyü arasındaki yolda içinde P K K'lıların bulunduğu belirtilen araç SİHA'larla vuruldu. Etkisiz hale getirilen araçtaki dört P K K'lının kimliğinin belirlenmesi çalışmalarının sürdüğü öğrenildi. SİHA'ların başrolde olduğu bir diğer operasyon ise dün Duhok'un Amediye ilçesine yönelik gerçekleştirildi. Amediye'nin Erdena köyünde karayolunda seyir halinde bulunan örgüte ait olduğu belirtilen araç hedef alınırken bölgedeki görgü tanıkları araçta bulunan üç kişiden ikisinin öldüğünü, birinin ise ağır yaralı olarak kurtulduğunu açıkladı.